Haberleşmenin uygar dünyada ne kadar önemli olduğunu hep biliyoruz. İşte bu olay. Bunun buraya kadar gelebilmesi için aylarca uğraşılmış. Dijital sistemine dayalı cep telefonuna Türkiye sahip olmuştur. Yani Türkiye bugün çok önemli bir şey kazanıyor. Bu telefon cebinizdedir. Bunda dünyanın istediğiniz yeriyle konuşursunuz ve dinlenmez.
Kimi arayacaksınız efendim?
Ben de aklımda öyle fazla numara yok yani.
Üçüncü bölüm ile serimize devam ediyoruz. Bu videodan bir şeyler anlamak için önceki iki bölümü mutlaka izleyin lütfen. Ayrıca videolarımızdan anlık haberdar olmak için bizi Twitter sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. iki bin ikinin kırılma süreci olduğundan bahsetmiştik ve Türk Derin Devleti'nin artık vazifeye koyulduğunu, iki bin yirmi üç yıkım savaşı sürecine hazırlık yaptığından bahsettik. Ve bu hazırlık çerçevesinde önemli kişiler yetiştirilip bunlara görev verildiğinden bahsetmiştik. Binlerce yıllık kadim Türk derin devlet yapısında en ağır kural ve töre şudur. Yetiştirilmiş kişilere görev verildiği anda artık geri dönüş yoktur. Bu Cumhurbaşkanı da olabilir, bir mühendis de olabilir, bu bir bakan da olabilir. Görevi almış kişi hayatı pahasına o işi bitirmekle mükelleftir.
Seni seven, her daim gözeten dostlarından sana selam getirdim beyim.
Sen ne dersin artık bey?
Aksakallıların selamın derim bey.
Demek sen de vazife verilenlerdensin.
Elhamdülillah.
Bugünkü bakanlıklara, özellikle İçişleri, Dışişleri, Savunma Sanayi Başkanlığı ve diğer bakanlıklara baktığımızda bunu açıkça görebiliriz. Bir önceki bölümde Amerika'ya başlarında birer profesör olmak kaydıyla üç ayrı ekibin yollandığından bahsetmiştik. Ve bunların içlerinde en önemlilerinden biri Sayın İsmail Demir'di. Çünkü bütün işi sırtlanan ve organize eden beyin takımının başındaydı. Diğer ikinci ekip ise yine sayılarını bilmemekle beraber en önemli yerlere gelecek olan kişi o görevi üstlenmiştir. O da bugün bir dünya devi haline dönüşen Aselsan'ın genel müdürü Sayın Haluk Görgün. Videoyu anlamsızca uzatmamak için buraları kısa geçiyoruz. Sayın İsmail Demir'in geçtiği evrelerin neredeyse birebir aynısını geçirmiş olan, Amerika'da profesörlük üstüne profesörlük katan, girilemez denilen yerlere, yani Rensselaer Polytechnic Üniversitesi, Connecticut Üniversitesi gibi Amerika'nın sayılı üniversitelerinden profesörlükler alıp ve gerekli teknolojiyi, bilgi birikimini alan, kendini yetiştiren, ekibiyle birlikte muhteşem işlere imza attıktan sonra o da Sayın İsmail Demir gibi ülkeye döndürülür ve Aselsan'ın başına geçirilir.
Haluk hocamızı rektörlük görevini yarıda bıraktırıp Aselsan'da sorumluluk tevdi ettiğimizde bize verdiği sözleri yerine getirdiği için yine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum.
Bir daha üstüne basarak belirtelim. Amerika'daki bu üniversitelere o kulübün üyesi değilseniz, kardeşlik bağıyla bağlı olduğunuzu ispat edemezseniz kapısından bile geçemezsiniz. Burada kadim Türk devlet aklının nasıl bir plan kurduğunu ve bu değerli mühendislerimizi, profesörlerimizi buraya sokmayı başardığını görüyoruz. Biz bunları anlatıyoruz diye yine sen hükümet propagandası mı yapıyorsun diyenler olacaktır. Değerli arkadaşlar, Sayın İsmail Demir'in ve Sayın Haluk Görgün'ün ve diğer bütün ekiplerin Amerika'da girilemez denilen üniversitelere giriş tarihleri bin dokuz yüz seksenlerdir. Yani AK Parti'nin ve Sayın Erdoğan'ın adı dahi ortada yoktu. İşte kadim Türk devlet aklının bugünlerin Türkiye'sini en az elli yıl önceden hazırladığını görebiliyoruz. Bugünkü hükümetin dönemine denk gelmesi o hükümetin de görev alanlardan olduğunu aklımıza getirir. Çünkü kusursuz bir şekilde bu planın işlemesini sağlayan bir iktidar varsa bu da aynı elden çıkmış demektir. Onun için her videomuzda ısrarla vurguluyoruz. Siyasi görüşünüz ne olursa olsun kişilere, şahıslara, partilere takılmayın. Burada asıl olan Türk devletinin işleyişidir ve bunun hangi derin eller tarafından işletildiğidir. Şimdi bunun bir ispatına bakalım. Videomuzu bu dakikasından sonra lütfen çok dikkatli dinleyin. Bu saydığımız profesörlerimizi yurt dışında bir eller yetiştirirken, planlar tıkır tıkır işlerken yine o yıllarda bakın ülkemizde neler oluyormuş.
Cep telefonu Türkiye'de ilk kez dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından bin dokuz yüz doksan üç senesinde kullanıldı. Aradan yirmi beş yıl geçmesine rağmen neden hala daha yerli bir telefonumuz yok? Cevabına şimdi bakalım. İlk telefonun Türkiye'de kullanıma geçmesinden sadece dokuz ay sonra, buraya dikkat edin, sadece dokuz ay sonra Aselsan'da görevli otuz kişilik bir mühendis grubu ilk yerli telefonumuzu ürettiler. Telefonun adı Aselsan bin dokuz yüz on dokuz idi. Takdir edersiniz ki o yıllarda Samsung'un, Apple'ın adı bile yok. Motorola, Ericsson ve Nokia gibi markalar revaçta. Tabi bir de dünyada cep telefonu üreten dokuzuncu ülkenin markası olarak Aselsan ortaya çıkıyor. Aselsan, Aselsan bin dokuz yüz on dokuz markalı ilk telefonundan piyasaya beş yüz tane sürer. Çok az demeyin. O zamanlar cep telefonu kullanım oranı nüfusu oranla yüzde bir civarındaydı. Ayrıca cep telefonları da oldukça pahalıydı tabii ki. İlk beş yüz adet cep telefonunun iç piyasada kullanıma arzıyla telefondan çok memnun kalınır. İlerleyen ikinci mali çeyrek döneminde, yani üç aylık dönemde on ülkeye beş bin adetten fazla telefon ihraç edilir. Yanlış duymadınız. bin dokuz yüz doksan üç senesinde dünyada cep telefonu daha doğru düzgün kullanılmazken, Türkiye'de yalnızca nüfusumuzun yüzde biri cep telefonuna sahipken dünyaya beş bin adet telefon üretip satıyorsunuz. Ve yeni çıkmış bir teknolojiyi başarabiliyorsunuz. Hem de bunu Nokia gibi, Ericsson gibi, Motorola gibi o zamanın tekel üreticilerine rağmen başarıyorsunuz. Devam edelim. Toplamda yedi bin beş yüz küsur adet telefon üretmiş olan Aselsan'ın Aselsan bin dokuz yüz on dokuz adlı telefonu bin dokuz yüz doksan beş senesinde İngiltere Teknoloji Fuarı'nda birinci seçilir. Hem de büyük bir hayranlıkla telefonu bütün dünyadan gelen yetkililer inceler. Nokia, Motorola, Ericsson gibi günün devlerinin de katıldığı teknoloji fuarında Aselsan'ın yaptığı telefon titreşim özelliğine sahip tek telefondu. Yani aslında bugün tüm dünyada kullanılan cep telefonlarındaki titreşim özelliğinin patenti Türkiye'ye aittir. Fikir babası da Türk mühendisleridir. Aslında tek başına bu patentten bile çok paralar kazanılabilirdi. Tabi birazdan bahsedeceğimiz vatana ihanet olmasaydı. Birleşik Krallık'ta alınan bu başarıdan teşvik olan Aselsan hemen bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz yirmi üç modelleri adı altında iki model daha çıkartmak için işe koyulur. İlerleyen modellerde daha büyük işler başarılması için Nokia'dan daha başarılı olmasına rağmen Nokia'dan Aselsan'a bir mühendis getirtilir. Üretilmesi planlanan Aselsan bin dokuz yüz yirmi adlı telefonun dönemin telefonlarına göre gelişmiş olan versiyonu tam üretilecekken titreşim de dahil olmak üzere bin dokuz yüz yirminin tüm özelliklerinin patentinin Nokia tarafından alındığı duyurulur. bin dokuz yüz yirmi modelinin üretimi mahkeme yoluyla engellenir ve dönemin hükümeti Aselsan'a sahip çıkmaz. Patent olayından sonra Nokia'dan gelen mühendis ise istifa eder ve işine geri döner.
Buna da öylece de göz yumulur. Aselsan yine de vazgeçip yılmaz ve patentlerin kullanım hakkını Nokia'dan geri alıp bin dokuz yüz yirmi üç modelinin üretimine geçmeye başlar. bin dokuz yüz yirmi üç modelinden tam bin adet üretilir. Dönemin bu tarz teknolojik aletlerinin halka dağıtımı Çukurova Holding'in K V K denilen kuruluşunun tekeli altındadır. Holding, Aselsan'ın bin dokuz yüz yirmi üç telefon modellerini satın alır fakat dağıtmaz ve stoklar. Stokladığı miktarın bedelini Nokia'dan alır ve yerine Nokia'yı piyasaya dağıtır. Yani anlaşılır şekilde anlatacak olursak, Aselsan bin dokuz yüz yirmi üç model telefon Nokia'dan daha üstün ve teknolojik bir ürün olmasına rağmen piyasaya yayılmaması için Nokia'nın ödediği parayla Çukurova Holding Aselsan bin dokuz yüz yirmi üç modellerini depoya toplar ve çürümeye terk eder. Dolayısıyla Türk milleti kendi üretimi olan, yerli ve milli olan bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz yirmi üç model telefonları piyasada bulamaz hale gelir. Aselsan zarara geçtiğinden bir süre sonra telefon üzerine teknoloji araştırmalarını bırakır ve sonuç olarak yerli telefon hayal olur. Dönemin hükümeti de buna kesinlikle müdahale etmez, arka çıkmaz, korumaz ve kollamaz. Evet değerli arkadaşlar, bu hikayeden ne anladınız? Lütfen yorum yerinde fikirlerinizi yazın. Şimdi anlatabildik mi? iki bin iki neden milat dedik? iki bin iki seçiminden sonra nasıl da Türk derin devletinin işe el koyduğunu herkes görebiliyor. Cumhurbaşkanının yazılı emriyle yüzde yüz yerli ve milli olana dek bir mücadele başlatılıyor. O değerli mühendislerimiz, profesörlerimiz yurt dışından getirtiliyor. Aselsan'a, diğer firmalara ve her yere yerleştiriliyor. O günlerde daha yeni çıkmış bir ürünün daha gelişmişini yapabilen Aselsan, bugün Exclusive Biorg'u biz tanıttığımızda bazı arkadaşlar oldukça rahatsız olmuşlar ki hayal olduğunu iddia ettiler. Halbuki görüntülerin Aselsan tarafından yayınlandığını ve Sayın Haluk Görgün'ün bizzat kendi konferansında bunu tüm dünyaya tanıttığını görenler susmaktan başka seçenekleri kalmadı. Çünkü bizim artık bunları yapacak teknolojimiz mevcut ve bundan sonra Exclusive Biorg sistemi anlatacaklarımızın yanında çok küçük bir proje olarak kalacak. Çok çok daha büyüklerine hazır olun. Evet, hedef iki bin yirmi üç. Büyük çarpışmanın olacağı tarihe kadar nelerin olacağını anlatmaya devam ediyoruz. Dördüncü bölümde görüşmek üzere.